Modül 10. Okul geliştirme ve liderlik. Okul geliştirme, başarısız bir okulun başarılı bir hale gelmesidir. Belli bir sürede herhangi bir şeyde meydana gelen farklılaşmaya değişim denir. Okul içerisindeki değişimlere içsel değişimler, eğitim sisteminin bütününü etkileyen değişimlere dışsal değişimler, kişilerin fikirleri, inançları ile ilgili değişimlere bireysel değişimler denir. 2. Dönüşüm. Eski yapının yerini farklı bir yapıya bırakmaktır. Dönüşüm değişimden daha kapsamlıdır. Reform, ıslah, bir şeyi daha iyi bir duruma getirmektir. Gelişim, nitelik ve nicelik olarak değişimin oluşudur. 3. Öğrenen okulda okulun tüm üyeleri ile birlikte öğrenme hedeflenir. Öğrenemeyen örgütlerde gözlenen davranışlar. Pozisyonum neyse ben oyum. Kendilerini sorunların üstesinden gelebilecek güce sahip görmezler. Bu üyeler bu iş bizi aşar diyerek kendilerini yetersiz hissederler. Düşman dışarıda. Karşılaşılan her problemde bir düşman aranır. Rakiplerini ve paydaşlarını suçlarlar. Sorumluluk üstlenme kuruntusu. Yetkililer sonuçların sorumluluklarını üstlenmek istemezler. Aksaklık olması halinde alt kademeleri suçlarlar. Olaylara takılıp kalma. Artık bu okul müdürüne hiçbir öneri ile gitmem gibi yaklaşımla daha önce yaşanan olaylara takılıp kalınır. Tecrübe ile öğrenme hali. Bu işi hep böyle yaptık gibi söylemde bulunurlar. Böylece öğrenen okul olmaktan uzak olurlar. 4. Eski ve yeni yönetim yaklaşımlarının eğitim kurumlarına bakışları. Eskide bilgi kesindir, yenide bilgi geçicidir. Eskide tek karar verici öğretmendir, yenide kararlar ortaklaşa verilir. Eskide tek yönlü iletişim vardır, yenide çift yönlü iletişim var. Eskide öğretmen öğretir, yenide öğretmen sorgulamayı öğretir. Eskide öğretmen merkezli, yenide öğrenci merkezli. Eskide veliler eğitimden anlamaz, yenide velilerle işbirliği vardır. 5.
Kendi kendini yenileyen okulların temel özellikleri: 1. Okul kültürü değişimi destekler. 2. Katılımcılar işbirliği yaparlar. 3. Sorunların çözümü için uygun fikirler üretirler. 6. Milli Eğitim Bakanlığı'nca öğretmen mesleki yeterlilikleri 3 başlıkta toplanmaktadır. 1. Mesleki bilgi. 2. Mesleki beceri. 3. Tutum ve değerler. 7. Okul geliştirme sürecinde okul liderinin yaklaşımı nasıl olmalıdır? Değişimi bir fırsat olarak kabul etmeli, gelişim bütün okul kademelerini kaplamalı ve sürekli olmalı. Lider farklılıklara saygılı ve onarıcı olmalı. Lider kendi işine odaklanmalı. Lider destekleyici toplumun nasıl kurulacağını bilmelidir. 8. Okulu etkili kılmak ve geliştirmek için öğretmenin yaklaşımı nasıl olmalıdır? İyi bir iletişim becerisine sahip olmalı, sabırlı, hoşgörülü, samimi olmalı, toplum, çevre sorunlarıyla ilgilenmeli, en son teknolojileri kullanabilmeli, tek düze anlatımdan uzak öğretim yapabilmeli. <clears throat> 9. Etik yani moral liderlerin bilmesi gereken etik ilkeler nelerdir? Tartışmaların özgür ortamda yapılmasını sağlar, etiksel olmayan davranışları engeller, etik ilkelerden ayrılmaz. 10. Vizyoner lider diğer yöneticilerden farklı olarak değişik gelişmeleri ve olayları okuyabilme yeteneğine sahiptir. 11. Okul yöneticilerinin okul başarısı için uygun ortam sağlamalı, öğrenme için gerekli donanımları tahsis eder, öğretmen ve öğrencilerin kendilerini geliştirmeleri için gerekli şartları yerine getirir. 12. Okul liderinin öğrenci başarısı üzerindeki etkileri duygusal, rasyonel, örgütsel ve ailesel olmak üzere 4 yolla gerçekleşmektedir. 13. Okul müdürünün öğrenci başarısına etki eden davranışları: liderliği paylaşma, vizyon oluşturma, işbirlikçi olma, hesap verilebilirlik, disiplinli iklim oluşturma, etkili öğrenme ortamı oluşturma, akademik gelişimi izlemek. 14. Sınıfta öğretmen lider olarak aynı ortamda bulunanlara güven vermeli, risk alabilmeli, farklılıklara önem vermeli, basitleştirebilmeli.
15. Öğretmenin liderliğini engelleyen faktörler: zaman sınırlılığı, diğer öğretmenlerin yetersiz desteği, sınıf mevcutunun fazla olması, güven ortamı olmayışı, fazla iş yükü.